Evet, bir diğer sorumuz da diyet diyabet tedavisinde yeterli midir? Oral antidiyabetiklerin şeyi kendi yazımı okuyamıyorum ya. Yapar mı? Oral antidiyabetler ne yapar mı? Bağımlılık yapar mı ya? Affedersiniz. Evet. Diyabet tedavisinde diyet yeterlidir. Başta. Neden? Neden sonsuza kadar yeterli değil? Zaten tip 1 için konuşmuyoruz. Tip 1'de zaten insülin. Çünkü onlar diyetten baş edemezler, komaya girerler. Tip 2 diyabet de diyetle uzun süre hasta kendini kontrol edebilir. Sıkı diyetle. Fakat neden sonsuza kadar olmuyor? Bu oral antidiyabetikler niye çıktı? Yani hap olarak alınan oral antidiyabetikler niye çıktı? Neden sonsuza kadar, ölene kadar biz bu hastalığı diyetle kontrol edemiyoruz? Çünkü tip 2 diyabette, şeker hastalığının tip 2 diyabetinde, tip ikinci tipinde mekanizma pankreasın insülini olmaması değil. Tip 1'de öyle yok. Sıfır. Tip 2'de olmaması değil, etkisiz olmasıdır. Ve maalesef ömrü de azdır. Miktarı da azdır. Yani normal bir pankreasta insülin rezervi yok. Bu rezervler tükeniyor. Dolayısıyla insülin rezervleri bir gün tükendiği için biz bu oral antibiyotikleri kullanıyoruz. İnsülin rezervleri uzunca süre gitsin diye. Yani pankreasın insülin rezervini kullanmak için kullanıyoruz. Korumak için kullanıyoruz. Bir de bağımlılık yapar mı? Asla ve asla oral antibiyotikler bağımlılık potansiyeli olan ilaçlar grubuna girmiyorlar. Yani narkotik değil. Bağımlılık yapmaz. İstediğin zaman kesebilirsin. Halk bunu çok soruyor. İnsüline alışır mıyım? İnsülin bağımlılık yapmaz. Oral antibiyotike alışır mıyım? Şeker haplarını alışkanlık haline getirmeyeyim? Yapmaz. Bizim bir hocamız vardı, çok severdim. Derdi ki keşke hastalar insülin kullanacak kadar yaşasa. Şeker eşittir kalp krizi. Saygılar, sevgiler.